Merhaba, ben Yeşim. Tarz Meselesi'ne hoş geldiniz. Bugün hep beraber yılbaşı dekorasyonu yapacağız. Ee, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu sene ben minimalist bir tarzdan gidiyorum. Yani İskandinav tarzı bir takım kendin yap fikirler hazırlamaya çalıştım. Yani Ikea'dan çok aşinayız aslında bu tarza ve benim bu stille ilgili sevdiğim şey doğal malzemeler kullanılması daha çok. O yüzden ben gittim, kent ormanına gittim İzmir'de, Balçova Terapi Ormanı'na gittim. Oradan budanmış dallar, kozalaklar topladım ve onları bir araya getirdim. Gene doğal malzemelerle olabildiğince. Ve böylece eve aslında gerçekten oldukça ekonomik dokunuşlarla güzel bir yılbaşı ruhu kazandırmaya çalıştım. Bundan önceki videolarda yılbaşı süsleri yaptık, yılbaşı hediyeleri yaptık. Bundan sonra birkaç video daha yılbaşı ile ilgili kendin yap fikirler paylaşmaya devam edeceğim. Ayrıca geçen sene de paylaştıklarım var. Onları da açıklama kutusuna ekleyeceğim. Şimdi gelin hemen yılbaşı dekorasyonu ile ilgili böyle minimalist ufak tefek bir şeyler hazırlayalım hep beraber. Burada gördüğünüz geyiği satın almak isterseniz ben linkini açıklama kutusuna ekleyeceğim bu arada. Topladığım dallarla şimdi farklı yılbaşı çelenkleri yapmaya başlıyorum. Ben dalları birleştirmek için kendir ipi kullandım. Yuvarlak çelenkleri yapmak için de önce dalları dolayıp daha sonra sağlam olması için gene kendir ipiyle aralarını bağladım. Bu doğal bir ip olduğu için güzel de görünüyor. Aynı şeyi zeytin dallarıyla da yapıyorum.
Şimdi yine kuru dallarla bir yıldız yapacağım. Çok düzgün olması benim için önemli değil. Hatta böyle el yapımı görünmesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Yapacağım şey dalları yerleştirmek ve uçlarını gene kendi ipiyle bağlamak. Bunu isterseniz etrafına ışık sararak da kullanabilirsiniz. Şimdi size açıklama kutusunda linkini vereceğim bu şablonla ince keçeden, kırmızı renkli ince keçeden bir parça kesiyorum. Şablonu keçenin üstüne koydum ve kaydırmadan dikkatli bir şekilde çevresinden kesip çıkartıyorum. Şimdi kılıfın tam ortasına bunu sıcak silikonla yapıştıracağım. Bitti bile. Bu sene çok minimalist bir yılbaşı ağacı yaptım. Bu dört tane çıtayı önce gevşek bir şekilde birbirine bağlıyorum. Uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz çıtaların. Ayaklarını açıyorum. Ve sağlam olması için gene kendi ipiyle böyle bir alttan bir üstten geçirerek sıkılaştırıyorum bu ayakları. Daha doğrusu yılbaşı ağacımı. Şimdi aldığım ışıkları bu yılbaşı ağacımın etrafına sarıyorum.
Uç kısmında biraz ışık bırakıyorum ve Ikea'dan aldığım bu yıldızın içine koyuyorum o ışıkları da. Yıldızı da üstüne yerleştirince tamam. Umarım yeni yıl hepimiz için daha mutlu, daha huzurlu geçer. Böyle kendimizi mutlu edecek ufak tefek dokunuşlar yapmak, özellikle de bunları kendin yapmak bence çok önemli. Böyle şeylere değer, değer veriyorsanız siz de bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz.